İllere göre haftalık vaka yoğunluğu haritası açıklandı. Konya çok yüksek riskli iller arasındaki yerini korumaya devam etti. Öyle ki son açıklanan tabloya göre yüz bin kişide görülen haftalık vaka sayısı dört yüz yirmi altılara kadar ulaştı.
Bölgemizdeki tüm illere göre en yoğun vaka sayısının olduğu il biziz. Bu Konya'mız için zor bir durum. yüz binde dört yüz yirmi altı vakanın görülmesi, bu vakaların sahada takip edilmesi gerekiyor. Filyasyonlarının yapılması gerekiyor. yüz on ikinin bu vakaları taşıması gerekiyor. Hastanelerde bu vakalardan yatış endikasyonu doğanların tedavi edilmesi gerekiyor. Süreç gerçekten sağlık çalışanlarını da zorlayan bir noktaya geldi.
Türkiye haritası neredeyse kırmızıya boyandı. Başlardan beri dikkati çeken Şırnak bile artık mavi kategoride yer almıyor.
Biz zaten kırmızıda başlamıştık biliyorsunuz tabloya. Kırmızının artarak devam ettiği bir iliz. Hedefimiz tabii ki mavi bir il olmabilmek ve bu yasaklardan bir an önce kurtulmak. Vakalar en çok dışarıda alınan vakalar ev içinde, hane içerisinde diğer aile efradlarına bulaştırılarak artıyor. Alınacak tedbirler bellidir. Çok gerekmedikçe düğün, cenaze veya e, sosyal ortamlarda bulunmamamız gerekiyor.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter hesabı üzerinden uyardı. Gençlerin aktif vakalar içindeki oranı arttı dedi.
Gittikçe yaş skalasının düştüğünü görüyoruz. Artık kırklı yaşlarda, ellili yaşlarda hastaneye yatış ihtiyacı, hatta yoğun bakım tedavisi gerektiren tedavi süreçleri görülmekte. Gençler de zaten ev içine getiriyorlar, evdeki ebeveynlerini büyüklerine bulaştırıyorlar. Bu da sarmalı daha kötü hale getiriyor.
Vatandaşları tedbiri elden bırakmaması konusunda uyaran Sağlık Sen Konya Şube Başkanı Ahmet Uzunay, vakaların artmasında mutasyonlu virüsün önemli rol oynadığını ifade etti.
İkinci pikte biz şunu görmüştük, işte aile fertlerinin hepsinin aynı anda hastalanmadığını görmüştük. Evde bir kişi virüs kapsa bile aile fertlerinden bir kısmının pozitif, bir kısmının negatif olarak süreci atlattığını şahidiz. Bu yeni mutasyonla birlikte bulaştırıcılığın çok fazla arttığını görüyoruz. Hane içerisindeki herhangi bir, bir kişi hastalığa bulaştığında evin diğer efratlarına da bu hastalığı çok hızlı bir şekilde bulaştırılıyor. Bu da yeni mutasyonun bize kötü bir hediyesi oldu.
Uzunay, Konya'da aşı çalışmalarının iyi olduğunu ve vatandaşların duyarlı olduğunu vurguladı.
Konya ilinde sağlık sistemimiz çok güçlü. Sağlık çalışanlarımız çok gayretli. Biz sahanın her noktasındayız. Filyasyon ekiplerindeyiz, yüz on iki noktasındayız, hastane noktasındayız. Aşılama ve bağışıklamada da Konya ilinde Türkiye ortalamasının üstünde bir seviyedeyiz. Vatandaşlarımız aşıya karşı oldukça hassas, aşılama oranlarımız çok yüksek. Tüm vatandaşlarımıza karamsarlığa kapılmamalarını, bu kötü süreci de en kısa sürede atlatacağımızı bildirmek isterim.